Değerli isim, iki değerli konuğumuz var. İlki canlı yayın konuğumuz İstanbul Ticaret Üniversitesi öğretim üyesi, aynı zamanda ulaşım uzmanı Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Duygu Hanım. Tüm bizi izleyenleri saygılarımla selamlıyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkürler efendim. İlk olarak şuradan başlayalım isterseniz. Kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Perşembe günü saat on dokuz itibariyle tam kapanma başlayacak dedi. on yedi günlük ve son üç gündür de aslında şunu yaşıyoruz. E, genelde biz bayram öncesi e, bu tarz haberler verirdik. İşte trafik yoğunluğu Bolu'da böyle, Kocaeli'nde böyle, şu şekilde otogarlar yoğun, havalimanları yoğun. Ancak son üç gündür işte bayram öncesi gibi haberler yapıyoruz, aktarıyoruz buradan ekranlardan. E, otogarlar hayli yoğun. E, İstanbul trafiği zaten çok çok yoğun ki neredeyse bir yıldır aslında İstanbul trafiğindeki bu dikkat çekici yoğunluk e, göze çarpıyor. E, şimdi baktığınızda son üç gündür de artık İstanbul'dan yavaş yavaş çıkışlar var. E, otogarlardan, havalimanlarından bir e, şey, bir göç başladı diyebiliriz herhalde. İlk olarak hocam şuradan başlayacak olursak e, bu trafiğin önüne nasıl geçeceğiz?
Şimdi bu tabii çok önemli bir sorun. Bütün dünyada her gelişmiş ülkede de önemli sorun. Yani hele İstanbul gibi bir şehirde ki dünyanın en kalabalık yüz metropolü içerisinde ilk on beşte trafik talepleri fazla. Bu Covid sürecinde de ben bu bir senedir e, devamlı İstanbul'daki hem toplu ulaşım yolculuklarını hem trafiği e, buradaki değerleri ölçüyoruz. Bu geçen yıl yüz elli bin anket yaptık. Bu vatandaşlarımızın davranışlarını Covid öncesi sonrası belirledik. Görüyoruz ki Covid'de çok önemli bir durum oluştu bu süreçte. Ve ben bunu daha geçen sene bu zamanlar Mayıs ayında filan trafik değeri, toplu ulaşım değeri yüzde doksan azalmışken dedim ki bu bir müddet sonra trafik kaosuna dönüşecek dedim. Hı hı. Çünkü sosyal mesafe endişesiyle yüzde on da olsa toplu ulaşımdan bir özel araca kaçış oldu. Bunun anlamı çok büyük. Yani bu yüzde on herkes değil, bakın yüzde on üç yüz elli bin bir günde İstanbul trafiğine e, özel araç trafiği dahil oldu. Peki bunu anketten mi çıkarıyoruz? Hayır. İstanbul Belediyesi'ne ait ana arterlerdeki artışı karşılaştırıyoruz. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden on beş Temmuz'dan Karayolları Genel Müdürlüğümüzden aldığımız verilerden bunları karşılaştırıyoruz. Araç satışlarından karşılaştırıyoruz. Sürücü kurslarına olan talepten karşılaştırıyoruz. Böyle bir acayip bir trafik oldu. Tabii bu trafik son derece artık sadece bizim zirve saatlerde oluşan trafik, Günün neredeyse aynı her saatinde var.
Evet.
Bir de tabii kısıtlamalardan dolayı da yine yirmi birde sokağa çıkma yasağı başlıyordu.
Hı hı.
Şimdi biz bir trafik problemi yaşıyoruz ve açıkça bu trafik probleminin çözülmesine yönelik çok böyle radikal tedbirleri daha alamadan şimdi de Cumhurbaşkanımız tarafından e, pazartesi günü e, kabine toplantısında tam kapanma ki çok önemli. Vaka sayıları artmış, talepleri azaltmamız lazım. Bunun için bir bugünden itibaren bir on yedi günlük kapanma başlıyor. Şimdi tamam, hal böyleyken bu ne için? Bu hareketliliği azaltmak için Türkiye genelinde her hafta Sağlık Bakanımızın verdiği o verileri düşürmek için. Şimdi ben bir bakıyorum sizin kanalda, diğer kanallarda trafik yoğunluğuna bakıyorum. Sanki bir bayram tatili, uzun bir bayram tatili verilmiş.
Evet.
İnsanlar hemen bir anda bu yasaklar başlamadan özel araçlarla geçtiler ve e, memleketine veya başka yerlere gitmeye başladılar. Şimdi buradaki endişem de şu, bu bir sıkışıklığı zaten gösteriyorsunuz yoğunluk haritalarında.
Evet.
Bu açık bir gerçek. Şehirler arası yolda da aynı sıkışıklık, muhabirleriniz olsa onu gösterecek veyahut da mobil uygulamalardan göreceğiz. Şimdi trafikte bir virüs, ben bunu tıp hocalarım beni bağışlasın veya bilmiyorum ne düşünürler. Bu da virüs, insan üzerinde çok büyük etkisi var.
Hı hı. Evet.
Covid dediğimiz şey yüz yılda bir, yüz elli yılda bir yaşadığımız bir durum. Bir müddet sonra inşallah aşılamanın artmasıyla bitecek ama trafik bitmiyor.
Hı hı.
Her sene dünyada bir milyon iki yüz bin kişi trafik kazasında hayatını kaybediyor.
Mustafa Hocam devam edeceğiz e, bununla e, ilgili ama bir canlı yayında konuğumuz var.
Ülkemizde evet.
Değerli bir isim bizimle birlikte İstanbul Rumeli Üniversitesi Rektör Yardımcısı, aynı zamanda koruyucu sağlık uzmanı Profesör Doktor Oğuz Özyaral da canlı yayın konuğumuz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sayın Duygu Öztürk.
Evet efendim, hemen e, sizle de devam edelim. E, Mustafa Hocama yeniden döneceğiz ama şimdi efendim on yedi günlük tam kapanma bu akşam itibariyle başlıyor. E, şimdi vaka sayıları da hızla artmıştı tabii bunun öncesinde. Hedefimiz ilk olarak beş bin vaka sayısına düşürmek. Siz ne dersiniz hocam, bu on yedi günlük tam kapanmada e, hedefimize ulaşabilir miyiz sizce bu gördüğünüz tablo karşısında?
Şimdi çok e, ilginç oldu <laughs> soru çünkü şöyle tam, tam kapanmadan ne anladık, ne yapmaya çalışıyoruz? Sabahtan beri kafamı karıştıran o. Üniversiteye gelirken hiç tıkanmayan bir e, İstanbul e, Tekirdağ yolu trafiğinin tıkanmış olduğunu gördüm. Çok şaşırdım. İstanbul akın akın dışarıya çıkıyor. Sayın hocamın dediği gibi sanki bir bayram edasıyla gidiliyor. Hayır, bu e, anlamamız ve anlaşılması gereken çok önemli bir konu. Teyakkuz halinde bir durumdayız. Yani biz bir düşmanla, görünmeyen bir düşmanla savaşıyoruz. Eğlenceye gitmenin Anlamını ben anlayamıyorum. En büyük sıkıntı bu. Sayın Cumhurbaşkanımız bizden e, tam kapanmamızı rica ederken ifadelendirmek istediği konu evimizde kalalım, dışarılarda dolanmayalım, hareket etmeyelim ki hastalığı sağa sola taşımayalım. Biz şehir şehir e, eğer İstanbul'u boşaltıp başka yerlere gidersek hastalığı da alıp götüreceğiz. Oralarda fırsat bulup dolaşmaya başlanıldığında bu sefer öbür şehirlerdeki e, hastalık sayısını artıracağız. Biz bizim halbuki hedefimiz e, evde sabit ve stabil kalıp hastalığın yayılmasını önlemek. Çünkü beklentimiz on dört günlük süreç içinde hastalığın yayılmayacağı konusundaydı. on yedi günlük zaman dilimi genişletilmiş açıda bakıldığında kişinin eğer bir hastalık aldıysa ilk iki gün içindeki o yumurtlama süreciyle finale doğru giden ki on dört günlük süreci de üst üste koyduğumuzda on yedi gün sonra saçıcılığının ortadan kalkacağı düşünülerek yapıldı. Bu şunu da söyleyebilirlerdi. Yarın akşam için haftanın son gününü bekleyebilirlerdi.
Evet.
Neden Perşembe dendi? Oradaki e, tam anlamıyla on yedi günlük süreçte karantinanın anlamını anlatmak içindi.
Hı hı.
Ama görüyorum ki araçlar, hocam çok güzel ifade etti. Evet, özel araçlarıyla hareket ediyorlar ama gittiğinde e, insanlar sokaklara dökülecekler. Çünkü işte burada apartmanda sıkıldık, orada sokağa çıkalım. Çünkü sonuçta yazlığa doğru gidiyorlar ya da tatil yöresine doğru gidiyorlar. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın temennileri yerini bulur. beş bine ineriz. Fakat ürktüm. Bunu da çok açık ve net söylemek isterim.
Hı hı. Evet hocam, devam edeceğiz. Ee, Mustafa Bey, şimdi e, toplu taşımada da yüzde elli e, bir oran var. Yüzde elli doluluk oranıyla toplu taşıma araçları artık e, e, hizmet verecek. Ne dersiniz? Bir çözüm olabilir mi toplu taşımada yüzde elli?
Efendim, bir yıldır bunun üzerinde duruyorum. İstanbul'da toplu ulaşım yolculukları, önce en büyük şehre bir bakarsak, bu Covid öncesi yedi buçuk sekiz milyondu.
Hı hı.
Yani Akbil'le işte metrobüstü, metroydu, özel halk otobüsü, İ E T T.
Hı
Bu yedi buçuk sekizlik üniversiteler tatil, işte hocam da biz de uzaktan eğitim yapıyoruz üniversitelerde. Dolayısıyla şu anda öyle bir rakama geldi ki son, Cumhurbaşkanımızın son kararları açıklamadan önce şu işaretle bazı kanallarda gösteriyordum. beş milyona ulaştı. beş milyon yolculuk ne demek? En az yarım saat sırt sırta omuz omuza. Yani bu bulaşın önlenmesi için toplu ulaşımdaki bu riski azaltmak lazım. Tam ben yani bir dünkü rakamlara bir bakıyorum. Artık bu tedbirler alındı. Bir yandan trafik arttı. Dünkü rakam da yine üç milyon altı yüz bin, yani buna rağmen toplu ulaşımda.
Dolayısıyla sosyal mesafeyi mutlaka toplu ulaşımda hem şehir içinde hem şehirler arasında sağlamamız lazım. yüzde elliyi muhakkak, muhakkak uygulamamız lazım. Ben sizin bir bilginiz, yani dinleyenler, izleyenler iyi anlasın diye, mesela ayakta belli bir mesafelerde yolcu sayısı var. Metrobüs için bu en fazla altı yüz bin. altı yüz bini geçtiği an bu büyük bir risk. E, öyle oldu ki o önceki haftalarda altı yüz elli bine yaklaştı. Dolayısıyla biz şu anda on yedi gün içerisinde vakaları beş bine düşüreceğiz. beş bine düşürmemiz için şu anki hareketlilik tabii ki önemli bir dezavantaj. Bunun için tedbirler almak lazım. Ama dönüşte de tekrar elde ettiğimiz avantajları kaçırmamak için toplu ulaşımı bugünkü gibi yönetmeyeceğiz. Bakın tekrar söylüyorum. Yine o insanlar gelip o toplu ulaşımda dört milyon, beş milyon yolculuk yaptığı an açık net söylüyorum. Tıp doktorlarının, tıp hocalarının da verdiği destekteki diyor ki en büyük risk toplu ulaşım. Bu sayılar yine artacak. Dolayısıyla biz bu on yedi günde iki şey yapmamız lazım. Bir, bu hareketlilikteki riski azaltmak. Bir taraftan da on yedi gün sonra büyük şehirlerde, sadece İstanbul'da toplu ulaşımda ne yaparız? Hemen ben buradan sesleniyorum. Deniz bak yüz, iki yüz elli binlik bir kapasite var. yüz bin bile kullanmıyor. Ya ben niye şu aylarda bu kadar kritik durumda deniz ulaşımını ücretsiz yapmayayım? Geçmiş, geçen sene önerimizle yaptılar sağ olsunlar ve bu iki yüz yetmiş bine çıktı. yüz yetmiş bin orada kapasitemiz var. İstanbul'da beş kilometrenin altında yüzde otuz yolculuklar var. Yasası çıktı, yönetmeliği çıktı. Neden ben bisikleti bir ulaşım aracı olarak kullanmayayım? Hala söylüyorum, çok şeritli yollarımız var. Bakın şu anda siz de görüntüde gösteriyorsunuz. O yoğunlukta hep özel araç. Bak özel araç içini gösterseniz bir veya iki kişi. Belki şimdi şehirler arası gittiği için üç dört olabilir. yüzde seksen beş yolu kaplıyor. Şurada dört şeritli, üç şeritli yola bir şeridi otobüs için çizeceğim. Otobüsü hızlandıracağım. Buradan kapasite artışı yapacağım. Bunları mutlaka yapmamız lazım ama esas bir de şimdi size çok çarpıcı bir şey söylüyorum. Dün bu yayını teklif eden arkadaşa dedim ki sizin kanalda bunu söyleyeceğim. Şu anda da bu kapanmada e, korona virüsle trafik virüsü işbirliği yapıyor. Yani bir taraftan hem korona riskini yine eğer önlem alamazsak artıyor. Diğer taraftan da bu yoğunluk yollarda trafik kazalarına neden olacak.
Evet.
Bizim şu anda dünyada bir yılda Covid öncesi en önemli sorun trafik güvenliğiydi. Dünya Sağlık Örgütü en fazla ölümlerin ilk üçünde trafik kazası diyordu. E burada İçişleri Bakanlığımız, Emniyet Genel Müdürlüğümüzün son zamanlarda aldığı tedbirlerle ölümlü kazalarda yüzde otuz beş azalma olsa bile geçen sene bir örnek vereyim. Ağustos ayında otuz yedi bin kaza olmuş, üç yüz vatandaşımız olay anında hayatını kaybetmiş. Bir de bir ay sonrası da izleniyor. Demek ki yani biz bu trafik arttığı zaman kurallara uymamızda da sıkıntımız var. Çünkü Türkiye'de her şey gelişiyor. Ben on yıllık istatistiği alsam Türkiye'deki bölünmüş yol uzunluğu katlanmış, demir yolu uzunluğu katlanmış, havaalanı katlanmış, her şey katlanmış, okul sayısı, hastane sayısı, tek değişmeyen Duygu Hanım bir şey var.
Hı hı.
Son on yılı alıyorum, trafikteki insan hatasına bakıyorum. Sürücü hatası yüzde doksan, yüzde seksen dokuz.
Hı hı. Evet.
Her sene aynı. Yolcu yayayı kattığım zaman yüzde doksan dokuz. Dolayısıyla buradan şunu da bir, burada sizin bu yayından faydalı olmak için şu anda yolda bulunan değerli sürücülere diyoruz ki bak, trafik kazalarına karışmamak için üç tane en önemli kaza nedeni sayıyorum.
Hı hı.
En ölümlü kazaların yüzde elliye yakını hız ihlalinden oluyor. Yol standartlarımız da yüksek. Burada bir hızın karesiyle orantılı enerji açığa çıkıyor. Dolayısıyla mutlaka zaten yüksek derecede e, Emniyet Genel Müdürlüğü kontrol yapıyor ama orada önemli olan, en önemli olan canımız.
Evet. Hı hı.
Kurallara uyacağız, hız yapmayacağız. Emniyet kemerimizi muhakkak takmamız lazım. Öndeki, arkadaki, otobüsteki tüm yolcuların ve buradaki bakın Covid'de de karşılaştırarak şunu söylüyorum.
Evet.
Maskeyi nasıl takıyorsak emniyet kemerini takacağız.
Hı hı. Evet.
Sosyal mesafeyi nasıl Covid için sağlıyorsak yollarda, şehirler arası yollarda takip mesafesini ayarlamamız lazım. Bütün kurallara harfiyen uyma, uyarsak bizim bu bayramda bir şekilde çıktık, bunu bir tatile dönüştürdük.
Hı hı.
İşte ise trafikten mağdur olmamak, trafik virüsünün koronavirüsle işbirliğine mani olmamız gerekiyor.
Evet.
Kesinlikle harfi harfine uymamız lazım diyorum.
Teşekkürler. Ee, devam edeceğiz. Oğuz Hocam'la e, bir soru sormak istiyorum. Hocam, şimdi e, çok tartışılan bir konu var. Şimdi en risk e, toplu taşıma araçları. Şimdi Mustafa Hoca da az önce dikkat çekti. İnsanlar sırt sırta bir yolculuk yapıyorlar toplu taşıma araçlarında. Şimdi mesela e, bir koronavirüs hastası test yaptırıyor. Testi pozitif çıkıyor ve yine evine toplu taşıma aracıyla dönüyor. Şimdi buradan baktığımızda e, bu ciddi bir risk oluşturuyor. E, bunun için bir önlem alınamaz mı? Yani ne yapılabilir tabii bilemiyoruz ama yani bu da ciddi bir e, sorun teşkil ediyor değil mi hocam?
Tabii ki etmez olur mu? Yani <clears throat> zaten saçıcı durumda o noktada e, pozitif sonuç almış bir kişinin toplu taşımada özellikle kendini koruyamaksızın hareket etmesi büyük bir problemdir.
Hı hı.
Biz zaten normalde e, çift maske kullanın diyoruz e, toplu taşımalara binildiğinde ama şu anda sizin gösterdiğiniz, hocamın da biraz evvel ifade ettiği gibi bu şekilde değil.
Hı hı.
Yani yıllar evvel yurt dışında bulunduğum süreçte ayakta alınan yolcu sayısının e, kaç, oturulan yolcu sayısının kaç olduğunu çok net bilirdik. on yediyi bulduğu zaman ayakta yolcu alınmazdı.
bir bölü üç.
Hı hı.
Şimdi biz e, yani çift katlı otobüste bile neredeyse ayakta e, şey e, hocam oradan cevap vermeye çalıştı, <laughs> duydum.
Hı hı. Evet.
Yani mümkün, mümkün değil bu, bu, bu rakamlar mümkün değil, bu şekilde olmaz. E, bu saçıcılığı ya da bulaşıcılığı arttıran faktörler. Evet diyeceksiniz ki insanlar işe gidiyor. Çok özür dileyerek şunu ifade etmek istiyorum. <clears throat> Ben e, biraz belki kişisel olacak, e, ihtiyacım olan bir iki malzemenin alınması için evden, e, ailemden iki kişiyi gönderdim e, ve e, oradan bana cep telefonuyla e, açıp e, mağazanın içini gösterdiler. Saat on birde mağazada adım atılamıyordu. Bunun işle falan hiç alakası yok. Yani bu bir eczane olsa anlayacağım, bu bir sağlık ürünü alınma zorunluluğu olan müessese olsa anlayacağım. Ama yani tamamen züccaciyecide böyle bir tıkışıklık varsa biz hala kuralların ya da yaşanan sorunun ne olduğunu bir türlü anlatamadığımızı düşünüyorum. Ben hala dönüp dönüp kendimde e, problem arıyorum. Anlatamıyoruz diye düşünüyorum.
Hı hı. Hocam şimdi evet, kurallara uymadığımız aşikar ortada ama bir de şöyle bir şey var. Dün Bilim Kurulu sonrası Fahrettin Koca bir açıklama yaptı. E, bu mutasyonlu virüslerle ilgili özellikle e, Hindistan varyantının da e, Türkiye'de, İstanbul'da beş kişide görüldüğünü söyledi. Şimdi ne dersiniz hocam, e, bu Hindistan varyantının görülmesiyle birlikte tabii nasıl bir varyant, özellikle neler e, şahsen bilmiyorum ama e, sizce de e, yayılım hızı daha da artacak mı? Mesela İngiliz mutasyonunu konuştuğumuzda çok hızlı yayıldığını e, söylüyordunuz sizler uzmanlar. Şimdi bu Hindistan varyantıyla ilgili de bir bilgi var mı?
Şimdi öyle bir varyant gelir ki e, tamamen etkisi ortadan kalkabilir. Çünkü e, bu e, gerek e, viral olsun gerek bakteriyel olsun enfeksiyonlar bir yerden bir yere e, aktarılırken, pasaj olurken ya da vücuttan vücuda geçerken mutlak surette zaten küçücük küçücük milyonda kısım mutasyonlara uğruyor. Ama ciddi bir mutasyona uğradığında ya hastalık yapma yeteneğini arttırıyor ya da kendini yok edebiliyor. Bunu yıllarca e, grip enfeksiyonlarında duyduk, bildik. Aşı olmamıza rağmen grip olabiliyorduk. Bu da aynı şekilde. Yani bizim aşı olmamız kurtuluş yolu değil. Bizim aşı olmamız sadece enfeksiyonun yayılması hususunda koruyuculuk sağlamamız anlamına geliyor. Ne kadar çok aşı yapabiliyorsak dünyada o kadar çok e, defans sağlamak, yani kaleleri güçlendirmek anlamını taşıyor. Dolayısıyla sırası gelen herkesin mutlaka acilen, Aşısını yaptırmasını öneriyoruz ve şiddetle öneriyoruz bunu çok ciddi anlamda. E, aşının cinsi, e, şekli, hangi ülkeden geldiği kavramı bizi çok ilgilendirmiyor. Aşının derhal yapılması gerekliliği bizi ilgilendiriyor.
Hı hı. Peki hocam, e, son olarak Mustafa Hoca'ya da bir kez daha söz verelim. Hocam e, şimdi on yedi günlük bir kapanma dedik. on yedi gün sonra şimdi şehir dışındakiler memleketlerine, yazlıklarına gidenler tekrardan e, mega kente de dönmeye başlayacaklar. Son olarak buradan uyarılarınız neler kendilerine?
Şimdi ben de tabii burada tekrar söylüyorum, kendi uzmanlık alanımdan yaklaşarak ve bu toplu ulaşımda, trafikte de bu konunun çok yakın bir ilişkisi olduğundan hareketle bir kere bir yola çıkanlar bir şekilde çıktılar özel aracına bir de bir önce kurallara harfiyle uysunlar.
Hı hı.
Yorgun, uykusuz araç kullanmasınlar. Bakın bir önemli bir şeyde daha uyarıda bulunuyorum. Kış lastiklerini değiştirmedilerse bunun mutlaka değiştirilmesi lazım. Sıcak iklimine gittikleri anda o tekerlekle yol yüzeyindeki aderans, yoldaki herhangi bir çakır, çukur, çıkıntıda aracın dengesini bozmada çok olumsuz bir durum olabilir. Bu açıdan aracının bir en az bir, bir bakımını aydınlatmaydı, diğer aktarma organlarıydı. Bakmak lazım. Kendisi dinç olması lazım kullanırken aracı. İntikal reaksiyon süresi bir saniyenin üzerine çıktığı an kazaya karışma riski fazla. Yollar yoğun olacak. İdareye de şunu söylüyorum, Emniyet Genel Müdürlüğümüze on yedisinde döneceklere giderken ki bu kaosu yaşatmamak, yaşamamak adına ne diyorum? Siz eğer on yedisinde bütün insanlar aynı şekilde dönerlerse bu yollarda yine kalabalık olacak, yine kaza riski büyük olacak. Dönüşü bir planlamak lazım. Yani bu illaki dönüşte izin alınması gerekiyor. on yedisinde e, sabahında yasaklar bittiği an bu insanlar burada bitmeden bir şekilde bunun bir tedbirini alması lazım. on yedi sıfır beşte on yedi Mayıs'ta herkes bu giden bu kadar araç gitti. Şu anda Büyükşehir Belediyesi'nin kameralarından, trafik hacim ölçümlerinden belli. Bunların bir anda gelmesi yol üzerinde hem büyük bir stres, sıkışıklık hem de kaza riski fazla. Bir de Duygu Hanım, gelmeden önce Büyükşehir Belediyelerinin şu on yedi günü iyi değerlendirmesi lazım. Mesela bir otobüs alımı mı lazım? İlave bir otobüs lazım. Bu otobüsümüzün bir an önce alınması, hız otobüs şeritlerinin hazırlanması, yollar şu anda kapalı olacak, sinyalizasyon kavşakları, İstanbul'da trafik sıkışıklığında yüzde otuz etkili düzenlemeler, geometrik düzenleme noksanlıkları var. Otobüs durakları ceplerde değil var. Ne biçim bir fırsat. Belki o işi yapan insanlar e, yani bir çalışmış olacaklar ama bu kadar insana bir hizmet etmek çok güzel bir imkan. Dolayısıyla diyorum ki bir taraftan belediyeler on yedi günlük kapanmada e, yollardaki eksikliklerini, araçtaki eksikliklerini tamamlanması yönünde iyi bir fırsat.
Dönüş için aynı saatte dönmemek için idarenin alacağı tedbirler çok önemli. Ama esas işte vatandaşa düşüyor. Biz hem trafikte başarılı olabilmemiz hem Covid'de başarılı olmamız için kurallara uymamız da geçiyor.
Hı hı.
İşte bizim Milli Eğitim Bakanlığı ile iki yıl önce başlattığımız trafikte küçük hata yoktur diye çok etkili bir projemiz var. İnşallah Birleşmiş Milletler'in desteğiyle de e, Dünya Sağlık Örgütü'nün desteğiyle de önümüzdeki hafta içindeki Uluslararası Karayolu Güvenliği de haftasında değişik etkinliklerimiz olacak.
Hı hı.
Yani kurallara harfiyen uyacağız.
Hı hı.
Sağlıkta da trafikte de idareler kendi üzerine düşenlerini yapacaklar. Bu şekilde biz bunu önleyeceğiz. Yoksa o haritalar çizildiğinde Türkiye'de vaka sayısı azalmamışsa, İstanbul'un azalmış, başka şehrin artmışsa bunun hiç önemi yok. Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi beş bine düşüreceğiz.
Hı hı.
beş bine düştükten sonra da geri kaçırmamak için tekrarlamıyorum. Bu söylediğim trafik ve toplu ulaşımda acil bu tedbirleri almamız lazım geldiğini kırk iki yıllık tecrübemle paylaşmayı bir görev sayıyorum.
Peki hocam. Ee, şimdi son olarak bir de Oğuz hocama dönmek istiyorum. Ee, şimdi hocam en güçlü silahımız aşı diyoruz malum bu süreçte.
Evet.
Şimdi dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın da açıklaması vardı. Bu BioNTech aşıları ile ilgili e, sürenin e, iki doz arasındaki sürenin altı ve sekiz hafta arasında olacağını söyledi. Siz ne dersiniz e, yeni bu güncelleme ile ilgili?
Şimdi tamamen bilimsel yapılan çalışmalara dayanılarak bu kararlar alınıyor.
Hı hı.
Çünkü ilk aşı ile ikinci aşı arasındaki süreçte beklenen ilk antikor seviyesinin belli bir noktaya ulaştıktan sonra ikincisinin yapılması ve onu tetikleyerek vücudu koruyucu hale getirmesi, üst üste yapılmanın alerjik reaksiyonlar oluşturabileceği kanısıyla bunlara karar veriliyor.
Hı hı.
Her şey tamamen bilimseldir. Bunları politize etmek ya da yanlış anlaşılır hale getirmemek lazım. Dolayısıyla her zaman bilim kurulunun ve bilim tarafının söylediklerine aşırı dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Sağlık Bakanlığımız, ben ısrarla tekrar tekrar aynı cümleleri sarf ettim ve yine etmeye devam edeceğim. Sağlık Bakanımız ve Sağlık Bakanlığımız konuyu son derece yönetsel boyutuyla çok iyi yönetmiştir. Bize düşen görev, bize söylenenleri harfiyen yerine getirmektir. Aşı sırası, aşı süresi ne tanımlanıyorsa gününde ve zamanında randevuya uyarak gidelim. Kuyruklar oluşturmayalım, yığılımlar yapmayalım, ısrarkar olmayalım. Bunların tamamı, söylenenlerin tamamı Halkımız için, toplumumuz için, Türkiye'mizin geleceği için alınan doğru kararlardır.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz değerli katkılarınız için.
Sağ olun.
Evet, İstanbul Rumeli Üniversitesi Rektör Yardımcısı, aynı zamanda koruyucu sağlık uzmanı Profesör Doktor Öz, Oğuz Özyaral bizimle birlikteydi. Aynı zamanda İstanbul Ticaret Üniversitesi Öğretim Üyesi Mustafa Ilıcalı, size de çok teşekkür ederiz yayına katkılarınız için. Ve şimdi ekonominin notlarıyla devam.